İç aydınlatma, dörtlüler. Araç kaç vites diye sorulacak. beş ileri bir geri, toplam altı vites diyoruz. İki fren sistemimiz var. El freni, ayak freni. Göstergelerden en sağdaki hız göstergesi. Burası hararet göstergesi, yakıt göstergesi, devir göstergesi. Kırmızı P yazan el freni, sarı lamba motor arıza lambası, eksi artı yazan lamba akü lambası. Silecekler nasıl çalışır diye sorarlarsa sağdaki kolu yukarı doğru atıyoruz. Yavaş, orta, en aşağıda kapalı. Farları göster derlerse buradaki yuvarlağı bir tık çevirdiğimiz zaman park lambası, bir tane daha çevirince kısa farlar. Uzunları yakmak için soldaki kolu ileri doğru bir kere ittirdim. Mavi lamba yandı, uzun far. Bir daha ittirdim. Lamba kapandı, kısa far. Yuvarlağı sıfıra getirince her şey kapalı. Kornası ortada. Pedallar soldan sağa, debriyaj, fren, gaz.